Galatasaray'da Ağustos ayı olağan divan kurulu toplantısı bugün gerçekleşti. Toplantıda söz alan eski yönetici Abdurrahim Albayrak, Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho'nun Okan Buruk'la ilgili sözlerine sert yanıt verdi. Camiaya birlik beraberlik çağrısı yapan Albayrak, Okan hocamıza ilk destek mesajını attım Twitter'da. Aşağı yukarı altı yüz bine yakın beğeni geldi. Demek ki haklı bir iş yapmışım. Lütfen kenetlenelim. Yönetimimize, Okan hocamıza destek olalım. Kendi oyuncularımızın buradan eleştirilmesine de katılmıyorum dedi. Jose Mourinho'nun Lille maçı öncesi basın toplantısında emin olduğum bir şey var. O da Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk saha içine dört metre girdiğinde kart görmüyor. Ama ben daha içeride kart görüyorum. Ya da bir oyuncu rakibinin suratına yumruk attığında oyuncu kart görmeyebiliyor. Sözlerine değinen Albayrak, Okan Hoca için yok iki adım attı, yok dört adım attı. Ulan bir dur, daha dün geldin diye konuştu.